Zihninizi okuyabilir miyim sizce? Serimizin 17. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hadi sizi bekletmeden hemen videoya geçelim. İlk olarak sizden bir telefon markası söylemenizi istiyorum. Ama unutmayın, benle aynı şeyi söylerseniz elenirsiniz. Oppo diyen kankalarım maalesef elendiniz. Evet, kalanlarla devam ediyoruz. Bana E harfiyle başlayan bir meyve söyleyin. Ejder meyvesi diyenler bay bay. Buraya kadar elenmeyenler videoyu beğensin. Bakalım sayınız kaç? Bu testi elenmeden bitireceğini düşünenler, bu soru sizin için. Bana bir futbol takımı söyleyin. Galatasaray diyen dostum maalesef sen de elendi. Ama üzülme, kanala abone olarak bir hak daha kazanabilirsin. Ve işte kalanlara final sorum. İstanbul mu yoksa İzmir mi? Benim cevabım yorumlarda.